Sizleri muhteşem bir doğaya getirdim sevgili izleyenlerimiz. Bugün neler yapacağız peki Gökhan?
Burayı bir tanıtacağız. Teknelerle bir böyle bir açılalım. Balıkların çeşitlerini, çadır kuracağız. Güzel bir yemek yapacağız.
Menüde ne var çok merak ediyorum.
Onu ben de merak ediyorum.
Genelde bakır kaplar, metal ya da ahşap ürünleri daha çok görüyoruz bu alanda uğraşanlarda.
Ahşap. Evet. Yani insanlar çıksa dört mevsimi çok güzel görecek. O sonbaharın güzelliğini, yazın güzelliğini, kışın güzelliğini.
Aynen. Onu da böyle mekanlarda görebiliyorsunuz. <laughs> Tırtıklı arkası önü yalnız böyle.
İşte eti kolay kesebilmenin bir numaralı yöntemi.
Öyle mi?
Tabii tutar.
Ay senden bir sürü şey öğreniyoruz bu arada. Alın terinde bu hafta Beyşehir Yeşildağ'dayız sevgili izleyenlerimiz. Gökhan Karabayraktar'la birlikte muhteşem bir doğada gün geçireceğiz. Bu güzel bölümü merak edenler ekran başına diyoruz. Alın Teri her cumartesi 21.40'da Kontv ekranlarında sizlerle.